Açıklamasını yapmak üzere Sayın Avukat Recep Güneş'i alkışlarla mikrofona davet ediyoruz. Buyurun efendim. İlk önce ilçe başkanımız.
Belediye başkan adaylarım, yönetim kurulu üyelerim, aday adaylarım, katılan tüm halkımız, öncelikle hepinize çok teşekkürler ediyorum. Sözlerime başlamadan önce Pençe Kilit Operasyonu'nda on iki tane şehit kardeşimize ve tüm şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabrı cemiller ihsan ederim. Bugün özü başımıza çıktığımız yolda Genel Başkanımızın istikametinde hür ve müstakil bir şekilde demokrasi güneşini aydınlatmaya devam ediyoruz. Bu doğrultuda aday adayımız Recep Güneş Bey, Avukat Recep Güneş Bey'i partimizden aday adaylığı müracaatını yaptı, kabullerini gördük. İnşallah iyilik yolunda, iyi belediyecilikte çok güzel adımlar atacağız. Şimdi mikrofonu kendisine bırakıyorum.
Koltuğa yan gelip yatanlara ceset, vatan uğrunda can verip yatanlara şehit denir. Vatan için yaşayıp öldünüz, siz toprağa değil, kalplere gömüldünüz. Sözlerime yakın zaman önce menfur terör saldırısında vatanı için şehit düşen tüm kınalı kuzularımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve aziz milletimize başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Sayın ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim, kadın kolları başkanlarım ve kadın kolları yönetim kurulu üyelerim, belediye başkan adaylarım, önceki dönemlerde il, ilçe başkanlığı veya yönetici kademesinde görev almış ağabeylerim, ablalarım, kardeşlerim, komşu ilçelerden gelen belediye başkan adaylarım ve başkanlarım, basının güzide temsilcileri, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, burada bulunan veya bulunamayan çok değerli Ortacalı hemşehrilerim. İYİ Parti Ortaca Belediye Başkan Adayı adaylığı basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tüm Ortacalı hemşehrilerimi saygıyla selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum. Burada bulunan tüm katıl- katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bizler Türkiye sevdalısıyız. Ortacamıza sevgiyle doluyuz. İlçemize gönül ve hizmet borcu olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Yüce Rabbime hamdolsun ki bugün burada doğduğum, büyüdüğüm, nefes aldığım ve ileride toprağına gömülecek olduğum güzel Ortaca'mın İYİ Parti Belediye Başkan adayı olarak, aday adayı olarak huzurunuzdayım. Allah nasip ederse inşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamında şehir emininiz olarak Ortaca'yı İYİ Parti belediyecilik anlayışı ile buluşturacağız. Öncelikle belirtmek isterim ki partimizin şerefsizce sahneye sürülen tüm zorlukları göğüsleyecek dirayeti, Türk ve Türkiye düşmanlığını karşılayacak gücü hamdolsun vardır. Bu gücün kaynağı Ortaca'dır, Muğla'dır, tüm Türkiye'dir. Ortaca'mızı benimsemiş olduğumuz belediyecilik ilkeleri doğrultusunda insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla önce millet, önce memleket anlayışımızla, yani iyi belediyecilik, misyon, vizyon ve hedefleriyle buluşturacağız. Belediyecilik anlayışımızın temelini birlikte yönetim esası oluşturmaktadır. Hedefimiz yerel yönetimin dinamik gücünü üretime dönüştürerek Ortaca'mızı çağdaş, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent vizyonuna ulaştırmaktır. Üreteceğiz, büyüteceğiz, geliştireceğiz. Azı çok yapmak, eldeki imkanların en gerçekçi, en geniş şekilde kullanmak için gece gündüz çırpınacağız. Her başarının altında dua, emek, stratejik düşünce, alın teri, göz nuru, samimi mücadele yer aldığını asla unutmayacağız. Değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Ortaca'ya hizmetle mükellefiz. Herkesimize hoşgörüyle yaklaşacağız. Siyasi, ideolojik, mezhep, köken ve dünya görüşü ayırt etmeksizin herkesi kucaklayacağız, herkesin derdine kafa yoracağız. Belediyecilik anlayışımızda tevazu, hoşgörü, temkin, tecrübe, temizlik, terbiye hiçbir zaman eksik kalmayacaktır. Milletimizin her ferdini, Ortaca'da da yaşayan her kardeşimizi bir ve eşit gören olgunluğa sahibiz. Kibirden uzağız. Ayırmak, dışlamak, ötekileştirmek, cepheleştirmek Tenezzül dahi edemeyeceğimiz davranışlardır. Tepeden ve üstten bakmayacağız. Bizler Ortaca'mızın yüreğine talibiz. Bizim belediyecilik anlayışımızda belediyeler yalnızca imar, su, kanalizasyon, ulaşım gibi altyapı hizmetlerini veren kurumlar değildir. Belediyeleri ruhsat veren, harç ve vergi toplayan bir kuruluş şeklinde görmüyoruz. Belediyecilik hayal, ufuk, umut, uzlaşma, uygarlık ve kardeşlik demektir. Veren el Allah, veren el alan elden üstündür. Anlayışımız budur. Belediye demek açı doyuran, çıplağı giydiren, üşüyeni ısıtan, hasreti dindiren, toplumsal bünyeyi dengeleyen, darda ve zorda kalanı sarıp sarmalayandır. Dilimizi, gönlümüzü, boğazımızı gözeteceğiz. Az ve helal yiyeceğiz. Doğru olacağız. Dürüst davranacağız. İki dünyayı da kazanacak doğrular içerisinde olacağız. Bizim anlayışımızda insanı gözetmeyen, insanı hissetmeyen, insanla ilgili kaygı beslemeyen belediye kansız damar, yapraksız ağaç, susuz toprak, yaysız ok gibidir. Belediyeciliğin bir ahlakı, bir adaleti olmalıdır. Belediyeciliğin bir adabı, bir adanmışlığı bulunmalıdır. Biz belediyeciliği millete hizmetin ilk basamağı olarak kabul ediyoruz. Çözülerek açılacak bir düğümün kesilmesine de gerek yoktur. Sabırla, akılla, sağduyuyla, samimiyetle her meselesi, meselenin üstünden gelecek liyakat ve ehil kadrolara da çok şükür sahibiz. Kıymetli hemşerilerim, Ortaca'nın dayanacak sabrı, kaybedecek zamanı kalmamıştır. Cennet Ortaca'mız zamanın gerisinde kalmıştır. Buradan Ortaca'mızı zamanla yarıştıracağımızın, hak ettiği hizmetleri alacağının sözünü veriyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamına kadar var gücümüzle çalışmaya hazırız. otuz bir Mart'tan sonra koltukta değil, halkımızın yanında ve içinde bulunacağız. Fitne, fesat, dedikodulara kulak asmayacağız. Allah'ın izniyle otuz bir Mart akşamı Ortaca'yı iyi belediye anlayışı ile buluşturacağız. Allah hepinizden razı olsun.
Kıymetli hemşerilerim, belediye yönetimi anlayışımızda akıl vardır, iman vardır, gönül vardır, vicdan vardır, empati vardır, aşk vardır, sevda vardır, özveri vardır, öz değerlere bağlılık vardır. İşte bunun delili siz kıymetli Ortacalılardır. Ortacamızı yönetecek kadrolarımız hazırdır. Plan ve projelerimiz zaman içerisinde sizlerle paylaşılacaktır. Önümüzü kesmeye, çalışanlara aldırış etmeden geleceğe koşuyoruz. Biz vatan, millet, Ortaca sevdalısıyız. Gönülden bağlıyız. Kalplerimiz Ortaca sevgisiyle çarpıyor. Belediyecilik bizim işimizdir. Farkımız belediyeyi kazandığımız ilk günde fark edilecektir. Ortacalı hemşerilerimin gönülleri rahat olsun. Allah'ın izniyle bir Nisan sabahı Ortaca'ya yeni, yepyeni, pırıltılı güneş doğacak. Bundan da sonuna kadar eminiz. Sizlerden bir tek şey istiyorum. Dedikoduya, fitneye kulak asmadan bir olalım. İnancımız odur ki Ortaca halkı yanlışı savunacak kadar cahil, doğruyu inkar edecek kadar da nankör değildir. Bu kapsam, bu kapsamda kıymetli Ortacalı hemşehrilerimden Ortaca Belediyesi'ni bize emanet etmelerini istiyorum. Başarı durağan değildir. Başarı bir süreçtir. Devamı gelecek, arkası dinmeyecektir. Ortaca Belediyesi'ni İYİ Parti'ye kazandırmak için son nefesine kadar çalışmanızı istiyorum. Başaracağımıza inanıyorum. Hemşehrilerimin sağduyusuna güveniyorum. Şairin dediği gibi, güneşe bak, küçülmez, hep doludur. Parlaklığı hiç eksilmez, hep aynıdır. Benim de yaratılışım ona benzer. Doğrulukla doludur, hiç eksilmez. Bizim anlayışımız, ahlak ve inancımız budur. Sözlerime son verirken otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak seçimlerin Ortaca'mıza, Muğla'mıza ve tüm Türkiye'mize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Yüzünü güneşe dön Ortaca. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.
Beni kırmayarak davetime icap eden Ortaca Belediye Başkan aday adayımız Ersan Bağbey'i kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla lütfen.
Biz siyasetçiler mikrofon gördük mü dayanamıyoruz, hemen alıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldi. Ee, öncelikle şunu belirtmek isterim. Ee, Recep Güneş Bey'in bu daveti beni çok onurlandırdı, çok mutlu etti. Ee, çok sözü uzatmak istemiyorum. Ee, kısaca bir konuya değinip kamuoyundaki bir e, gerçekliği ortaya <clears throat> çıkarmak açısından küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, genel merkezimizin e, takdiri hangimizden olursa olsun, şunu tüm Ortaca halkı bilsin ki biz Recep Bey'le omuz omuza, yan yana, her daim hep birlikte yürüyeceğimizden hiç kimsenin endişesi olmasın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Son olarak ben kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Çok yakın tarihte Milletvekilimiz Profesör Doktor Metin Ergün'ün ve il başkanımızın teveccühleriyle, eski ilçe başkanımız Barbaros abinin destekleriyle ilçe başkanlığı görevine geldim. Ve bir anda bir seçim atmosferinde kendimi buldum. Bu atmosferde kendimi çok şanslı hissediyorum. Ortaca'da iki değer verdiğim abim benimle birlikte bu yarışa girdiler ve biz gerçekten Ortaca'da şu anda demokrasi şöleni yaşatıyoruz. Bundan dolayı ikisine de çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Şu anda burada bulunan bütün yönetim kurulu üyelerimi buraya davet ediyorum. Gıyabında Dalaman'dan gelen misafirlerimizi de davet ediyorum. Belediye başkan adayımızı, ilçe başkanımızı hep beraber fotoğraf verirsek çok mutlu olacağım. Saygılar sunarım.